Bunca haftayı bak ekme beni ha.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Slap Battles oynuyoruz. Ve bugün İpek'le beraber Santa eldivenini almayı başardık. Size de göstereceğim buradan. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada özelliğini kullanırken oyuncu trip atıyor gördüğünüz gibi. Bir şey özellikte olsa. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi ilk özelliği bu. Duyduğunuz gibi öldürüyor. Ve ekranınız bu eldivenin güçlerinde sıkışıyor. Yani ekran götürmek biraz zorlanıyor. Şimdi bakın yine yapıyoruz. Ay, ay. Ne oldu? Ne oldu orada? Haha. Bu ne böyle? Bir daha açıyoruz. Olmadı. Yapamıyoruz. Şimdi bir daha yapalım. Olmadı yani. Gördüğünüz gibi trip atıyor. Çok komik benim için. Buradan tabii ki oraya yolladık. Şimdi ben buradaki altın eldivenli kişiye dokunacağım. Ama çıktı, o yüzden şuradaki adam. Kaçıyor gördüğünüz gibi. Yani trip atmak işe yaramadı arkadaşlar. Kaçın. Tamam.
Anne, dinliyoruz.
İpek.
Anne.
Gördüğünüz gibi yaptım ama durdurma eldiveniyle beni durdurdu. Şimdi yapıyoruz. Trip atma işleri yine yaramadı.
Arkadaşlar, size diğer eldivenleri de göstereceğim. Bir dakika. Şunu sıkıştırırız, alabiliriz. Kaçtı. Ne oldu? Ha, ay eldivenim. Yolladık ya. Gelemiyorlar. Savunuyor. Şimdi tekrar özelliği açıyoruz. Hayda. <laughs> O yapıyordu, şimdi ben yaptım, kırıldı. O üzerinden atladı. Dur. O. Bir dakika. Bu yine şeyler yapmaya başladı. Hop. Uçmadık ilk defa. Vurduk. Şansa bağlı öldü. Hop. Aa. Çok ama çok zor. Ama yeter. Al. Oha. Yapıyoruz. Hop. Hop. Olmuyor ya.
Son iki denemede de olmazsa arkadaşlar başka eldivene geçeceğiz. Sol taraftaki eldivenlerimi göstereceğim size. Tabii çok fazla batgem yok.
Babanın niye boş ki?
Tabii içinde otobüs eldiveni de var. Son iki denemeden bir tanesi olmazsa bile olmaz. Ama son bir denemem var. Onu da deneyeceğiz. Şöyle geçsek olmadı ya. Başka eldivene geçiyoruz. Şimdi Jüpiter'de. Jüpiter'de arkadaşlar sadece zıplayamadığınızdan göstermeyeceğim. Arkadaşlar üzgünüm ama ben de Bob'u alamıyorum, Rob'u alamıyorum. Rob için sadece kopyala eldiveni, yani şu. Şu işte. Arkadaşlar Bob'un ya da Rob'un nasıl alındığını Bob'un nasıl alındığını bilenler yorumlara yazsın. Arkadaşlar ayda şimdi bir yükseklikte zıplıyorsunuz. Göstereyim hatta. Gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlık eldiveniyle vurduğunuz her kişi arkadaşınız oluyor. Arkadaşlar yani vurduğunuz her kişiyle birlik oluyorsunuz. Ben bu kültürün ne işe yaradığını bulamadım. Sinerji ne demek bilmiyorum. Patatesi göstereceğim. Patates bilmeyenler Baloncuğunu patlattığım için özür dilerim maskesine sahip olanlar. Bilmiyorsam patates eldiveni yerini. Sadece arenaya gidiyorsunuz. Default only arenada şurada. Bir dakika arkadaşlar, şurada kod var mı? Bakayım, yoksa expert maskesini denerdik de yok. Alışmışım. Center için çok çok düştüm, ondan alışmışım. Şurada gördüğünüz gibi. Tıklıyoruz, tıklıyoruz. Şimdi reset çekiyoruz. Öyle bir şekilde alıyoruz. Aa, pardon. Kültürde burada nasıl aldığınızı öğrenme imkanınız var. Özelliği sıcak patates ya. Birisine vuruyorsunuz, sonra o size geri vurunca kültür eldiveni alınıyor. Ben yaptım. Şimdi onda sıcak patates. Gördüğünüz gibi. Sıcak patatesi bana verdi gördüğünüz gibi. Ben de o kaldı. Kültür eldiveni de böylece alınıyor. Gel. Şimdi baloncuk da. Aranızdan bunu bilenlerin çok olduğunu düşünüyorum. Özelliğe basıyorsunuz, baloncuk atıyor. Bir dakika. Bir dakika. İzin verirse. Bak, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz. Adamın nasıl haritanın üstüne bakın. Şurada. Tam karşımda gördüğünüz gibi. Adamı esir paketledik gibi düşünebilirsiniz. Hadi be, diğerini de yetişmedi. Birisini daha deneyelim. Tuttu vallahi. Paketledik adam. Ha, o sıkıştık. Neyse, öleceğiz zaten. Şimdi sıra sanırım Jet'te. Ace Strike yapıyor. Evet, doğru tahmin etmişim. Kültürü nasıl aldığınızı göstereyim. Kültürü ben kullanamadım. Sinerjisini kullanamadım. O yüzden Ace Jet'e geçiyoruz. Sıcak patatesi de gösterdik. Jet içinde haritada böyle bir sarı küre çıkıyor. Onu topladığınızda alıyorsunuz. Özelliğini göstereyim. Bak, şunun üzerine çıktı ya. Bir hedef geliyor, onu vuruyor. Birisinin üzerinde deneyeyim. Bir dakika. Bak. Bakın. Bir dakika, düştüm, o yüzden göremediniz.
Bendeki arkadaşlar, bendeki batkelerin de nasıl alındığını videosu gelsin mi diye 10 like gelirse en az bu gördüğünüz gibi böyleydi. 10 like gelirse size şu eldivenin badgesini göstereceğim. Bu değil tabii ki. Trafik kazasını. Bunu nasıl yapacaksınız? Ben VIP'de anlatacağım. 10 like otobüsü nasıl aldığınızı göstereceğim. Tabii EP'de otobüsü açacağız. Gösteriyorum ama. Otobüsü bilenler var mıdır bilmiyorum. Bir dakika, düştük. Özelliğin açılmasını bekledim. Arkadaşlar ben Santer aslında İpek yaptı. Nasıl desem yani gördüğünüz, bir dakika şey göstereyim. Gördüğünüz gibi otobüs geçiyor. Evet. Şimdi labirent için haritanın bir tane böyle kırmızı tokat eldivenlerin orada rastgele silah çıkan bir yer var. Haritada göstereyim. Arkadaşlar Beatrice videosunu da izlemeyi unutmayın. Geldik. Burası. Burada kod yoksa şuraya gidiyorsunuz. Ya da burada çıkıyor. Bu şansınıza bağlı.
Orada Exposed badgesi de var. Onun için de 4'te 4 yapacaksınız üstteki şeyi. Arkadaşlar, bunu İpek'in kanalında göstereceğim. Yani dorsu nasıl olduğunu gösterebilirim. Ama dümdüz gitsin durması lazım. Bak, şu portalı üstte koydum ya, ona buraya gelmeleri lazım bu gölge. Yoksa portal bir işe yaramıyor. Oradan çekilmeleri için. Bak, bir tanesi az kala gidiyordu, süresi bitti. Bak, koydum bir tane. Bak. <laughs> Gördünüz. İpek'in kanalında da nereye gittiğini göstereceğim. İşte. Şimdi Veba'da. Veba için başka bunu yapmak kolay ve kültürü. Ama onun için 5500 tokata ihtiyacınız var. En az yani. Şimdi bu eldiven başkasında olacak ve size vuracak ve enfekte olacaksınız ve Badge'yi alıyorsunuz. Vuruyorsunuz, enfekte çıkıyor, sonra birisine vuruyor, öyle öyle bulaşıyor. Tabii o kişi size geri vurursa şeyiniz geri gidiyor. Enfeksiyon vermeniz ona. Arkadaşlar, şimdi de sizin için bu da tokatla gösteriyorum. Hangisini göstersem kararsız kaldım. Arkadaşlar, otobüs eldiveni için en az 1500 tokat. Bu eldivene ihtiyacınız var. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar, bir şey unuttum. Şurada bir eldiven var. Yani bir dakika. Şimdi 20.000 tokatı olup da yani 20.000 tokat, bak şurada bir eldiven var, 0 tokatı alınıyor. Dönüyor. Göstereyim hatta. Böyle vuruyorsunuz. 0 tokat. 0 tokada güzel müzikli eldiven alabiliyorsunuz.
Ve
Kimle konuşuyorsun?
ya video çekiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ve 20.000 tokadı olanlar da gidip buradaki error eldivenini alabilir. Tek atıyor. Burada da Badge var. Hatta şurada kaç tokat oluyor. Bakayım. 20.000 doğru sanırım. Şurada yazıyor işte, okuyun oraya. Pro ipucu. Hata eldiveni takmak için 20.000 dokunmak gereklidir. Tek atıyor. Boşluğa ışınlıyor. Bunun için benim işim var. Yanlışlıkla Pro moduna girdim. Hepinize görüşürüz. Bay bay.